Herkes imamlarıyla geliyor. Yani liderleriyle gelecekler. Topluluk olarak geliyorlar. Hz. İsa Peygamberimiz herkes sorguya çekilecektir. Hz. İsa'nın sorgusundan bir pasajı Kur'an'da Allah açıklıyor, izah ediyor. Sen mi dedin diyor bana böyle şirk koşulmasını, yani Allah, Ruhul Kudüs ve İsa inancını sen mi onlara anlattın? Bu şekilde sen mi söyledin diyor. Tenzih ederim seni ya Rabbi diyor. Sen benim içimde geçen her şeyi sen bilmişsindir zaten diyor. Yani öyle bir şey söylediysem sen zaten bilmişsindir diyor. Öyle bir şey söylemedim diyor. Yani biliyor Allah fakat insanları özellikle pişman olsunlar diye özellikle soruyor. Yoksa bilmediği bir şey değil tabii Cenab-ı Allah'ın. Ve bir güzellik olsun diye onu özellikle söyletiyor. O da büyük bir saygıyla, nezaketle Allah'a cevap veriyor bu şekilde.